Doğu Akdeniz Üniversitesi Akademik Personel Sendikası, Doğa Koleji'nin iki bin on bir yılında devraldığı Doğu Akdeniz Üniversitesi Üniversite öncesi eğitim kurumlarının hissesini Nişantaşı Üniversitesi'ne devrettiğini savunarak bunun kabul edilemez olduğunu belirtti. DAÜ-SEN'den yapılan açıklamada DAÜ ile Doğa Koleji arasında on yıllık bir süreyi kapsayan sözleşmenin beş yıl dolduğunda taraflara altı ay önce bildirimde bulunarak sözleşmeyi feshetme hakkı tanıdığı kaydedilerek tam bu süre dolmak üzereyken hisselerin başka bir ticari kuruluşa devredilmesinin kabul edilemez olduğu vurgulandı. Açıklamada şimdi kapalı kapılar ardında sözleşmede öngörülen beş yıllık süre dolmak üzereyken ve bu sözleşmenin devam etmemesi için karar verilecekken Doğa Okulları'nın hisselerinin Nişantaşı Üniversitesi'ne devredildiğini öğreniyoruz. Yani iki bin on bir yılında olduğu gibi çocuklarımız yine kimseye danışılmadan etik dışı bir şekilde birer mal gibi başka bir kuruma devrediliyorlar ifadeleri yer aldı. Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı Cemal Özyiğit de Doğa Koleji ile Doğa İlkokulu'nun Nişantaşı Üniversitesi'ne devredildiğini belirterek Eğitim Bakanlığı ve hükümete açıklama yapmaları yönünde çağrı yaptı. Özyiğit, Doğa Okulları Limited'in hisselerinin Nişantaşı Üniversitesi'ne devredildiğini kaydettiği yazılı açıklamasında şu soruları yöneltti. Bu devir hangi koşullarda gerçekleşti? Devirden Eğitim Bakanlığı ile hükümetin haberi ve onayı var mı? Hükümet bu konuyla ilgili ne düşünmektedir? Özyiğit, özel okullar, dershaneler ve kurs yerleri tüzüğü gereği Eğitim Bakanlığı'nın devir işleminden bilgilendirilmesi gerektiğini, bilgilendirme olmaması halinde öğretime başlama izninin iptali ve geçici olarak kapatmanın yapılabileceğini dile getirdi.